Vardı. Akşam simidi abi.
Kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi simit yine zam talebiyle gündemde.
Simit ayran, simit çay, simit peynir. Kombinasyonlar değişse de ne simidin şekli değişiyor ne de tadı. Hatta simit yemeden uyanamayanlar bile var.
Vallahi satışlarımız iyiydi de şu son zamanlarda fiyat artışlarıyla biraz düştü.
Satıcı da satışlardan memnun değil, alıcı da.
Maliyetlerden çok şikayetçiyiz. Simitlerimizde mesela susamlar durmadan artıyor, maya fiyatları artıyor, un fiyatları artıyor. Biz simidi hala 5 liraya satıyoruz. Şu an kurtarmıyor.
İstanbul'da 100 gramlık simit 5 TL'ye satılıyor. İstanbul Esnaf Odası'ndan simit için zam talebi geldi.
Yani çok pahalı ama yani esnafın da düşünmemiz lazım. Ama gerçekten çok pahalı.
Susam şu an 4 kat arttı. 1200 lira falan çuvalı şu anda. Pekmez ona keza, şeker ona keza. Durmadan maliyetler yükseliyor yani. Pahalıya satamıyoruz. Sattığımız zaman da vatandaş almıyor.
Asla yemem. Karın da doymuyor. Ama sıcak sıcak evde yaparım daha iyi.
5 liradan bir anda 9-8 lira olması çok abartı yani.
Evet, o da maalesef.